Şöyle tabii, hani bu baktığımızda Yeniden Refah Partisi hiç ittifak yapmasaydı biz yüzde üç virgül yirmi görüyoruz İstanbul'da. Türkiye'de üç civarı ama şu anda tabii beş altı
Şu anda beş falan deniyor, beş altı deniyor.
Evet.
puan ölçülüyor ki Anadolu'nun bazı kentlerinde sen, tabii
beş altı dediğiniz İstanbul'da mı?
Evet.
İstanbul'da.
İstanbul, evet.
Ee, ve Anadolu'nun bazı kentlerinden bir yüzde onun üzerine çıktığı kentler var. Yani Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'da bizim
Direkt A K P'nin aleyhine.
tabii çünkü çünkü aynı hayır ama aynı tabana hitap ediyorlar.
Tabii, tabii.
İstanbul boyutunda elbette kazanma şansı yok Yeniden Refah Partisi'nin ama tabii ama şu var.
Ama kendini gösterecek.
Taban demin Ceren Hanım belirtti, bizde o, o konuda bazı gözlemlerimiz var. Artık eskisi gibi milli görüş geleneğinden gelen cami cemaati değil sadece taban. Saadet Partisi ve diğerlerine oy verenler. Şu anda nesil değişiyor, jenerasyon değişiyor. Genç nesilden muhafazakar ve mütedeyyin bir kitle de var. Onlar da AK Parti'nin mevcut politikalarından, nasıl diyoruz işte gençler yurt dışına gitmek istiyor, Türkiye'de huzur bulamıyor. Böyle bir kitle var. AK Parti'nin işte kendi terimleriyle batılı e, politikalarından, ekonomik politikalarından, sosyal politikalarından rahatsızlar ama kesinlikle C H P ve C H P eksenindeki partilere oy vermeyecek bir seçmen. Onlar için bir adres oldu Yeniden Refah Partisi. Aynı şekilde e, biz hep beyaz yakalılar deriz. Beyaz yakalılar da seküler diye kodlarız. Hani işte e, daha çok C H P seçmenidir diye. Ama bu jenerasyon değişimiyle beraber beyaz yakalılar içerisinde de muhafazakar ve mütedeyyin bir kitle var. Onların da bir bölümü AK Parti'ye mesafeli ve yeniden Refah. Bu seçimde genel yer, yerel seçimde oy kullanma algoritmasının dışına çıkabilecek bir kitle bu. Ve biz varız, buradayız kanıtlamak için Yeniden Refah Partisi'ne beklenenin üzerinde oy verebilir.
Peki.
Azmi Karamahmutoğlu ve Zafer Partisi'ne yükselişini görüyoruz.
Evet. Zaten Oğul Bey az önce ben hani o en çok onu merak ediyorum İstanbul'da e, dedi. Ben bir birkaç gün önce Semih Turan'la yayın yaparken o soruyu sormuştum. Özellikle bu adaylar arasında hangisinin alacağı oyu çok merak ediyorsunuz dediğimde e, Semih Bey de Zafer Partisi'nin
Evet.
Evet.
adayının Azmi Karamahmutoğlu'nun ne kadar oy alacağını merak ettiğini söylemişti. Peki hızla hazır mı listeleriniz? Sonucunu en çok merak ettiğiniz yerler il, ilçe bazında fark etmez. Semih Bey alayım hızla. Nereyi merak ediyorsunuz en çok?
Ee, baş,
Çok kısa neden?
ee, İstanbul belirtilen neden.
Tamam, onu hepimiz merak ediyoruz. Evet.
Ee, Bursa, e, Balıkesir, Urfa.
<laughs> Hmm.
Dört tane söyleyeyim.
Tamam Ceren Hanım.
Daha çok merak ettiğim var da.
Hatay.
Hatay yüzde yüz. Ee, Hatay, Balıkesir, e, Urfa kesinlikle benim de çok merak ettiğim bir yer ve ben bir de Samsun'u merak ediyorum. Atakum, evet, Samsun Atakum.
Samsun'u merak ediyorsunuz. Neden Samsun'u merak ediyorsunuz?
Ee, C H P'nin yıllarca C H P'nin kalesi olan bir şehirdi Samsun. Ee, AK Parti'nin kalesi haline geldi. Hala Atakum'da bir C H P'li belediye var. Ee, belediye başkanının çok e, çok konuşuldu, çok tartışıldı. Hatta işte e, genel temayül yoklaması e, yaptılar Samsun'da Atakum için, aday belirlemek için.
Hı.
Ve o yoklamada çıkan isim e, belirlendi. Çok da genç bir aday var. Ben oy oranını çok merak ediyorum. Çünkü Samsun'da Çok büyük bir değişim bekliyorum iki bin yirmi sekizde.
Peki. Türker Bey sizin?
İstanbul, Kadıköy, İstanbul'da ve Kadıköy'de yaşıyorum. Bir de Bursa'yı da merak ediyorum.
O yüzden.
Hafta sonu pazar günü Bursa'daydım. Başkanla Mustafa Bey'le oturduk, konuştuk, anla, anlattı bir şeyler filan. E, yani tabii ki C H P'nin kazanmasını, Mustafa Bey'in kazanmasını istiyorum. Onu da merak ediyorum.
Oğul Bey siz nereyi merak ediyorsunuz?
İstanbul'u merak ediyorum. İlçe söylemeyeyim, gerek yok. Eskişehir'i merak ediyorum. Yani evet.
Özellikle Yılmaz Büyükerşen tercihinden sonra mı?
Şimdi Yılmaz Hoca'yı oradan alıp da yardımcısını koyup bir orayı kaybedersen sana bir nur topu gibi bir şey çıkar, sonuç çıkar oradan, siyasi bedel ödersin. Ee, Antalya'yı merak ediyorum, Adana'yı merak ediyorum, Mersin'i merak ediyorum. O da Millet İttifakı sayesinde kazanılan iki bin on dokuzda iller, İYİ Parti, C H P bir arada aldı oraları. Bakalım C H P tek başına o üç tane kritik yeri alabiliyor mu? Elinde tutabiliyor mu, tutamıyor mu onu merak ediyorum.
Hmm.
O üç il çok kritik. İzmir'i şundan merak ediyorum. Yani İzmirli çok arkadaşım var ve e, Tunç Soyer'i seven var, sevmeyen var. Ama yani İzmirlilerin hep bakış açısı, yani tamam Tunç Bey istemiyorsun arkadaş ama yerine o zaman bize ne bileyim İzmir'in çok sevilen böyle eski ticaret odası başkanı şu bu bir, öyle bir beklentileri vardı. Yani daha fare doğurdu. Oylar etkilenir mi acaba? Merak ediyorum. Düşer mi? Yerinde mi kayar?
Ha, orada C H P'nin oylarının ne kadar düşüp düşmeyeceğini.
C H P'nin performansı ne olur? Aday değişikliği C H P'yi şey yapar mı? Yılmaz Özdil falan ben çok takip ederim. Severim de Yılmaz abi. O örneğin öfke kusuyor falan.
Burada gerçi DEM İzmir'de şeye açık sanki, aday
İzmirli adam falan.
Evet.
göstermemeye açık gibi. Ee, onun etkisi de
Evet, şi-,
Ya.
devreye girebilir e, orada.
şimdiye kadar öyle. Ben bir de Üsküdar'la Fatih'i eklemek istiyorum.
Yönetmenim de şimdi ben Üsküdar'ı merak ediyorum dedi.
Üsküdar, evet, Üsküdar ve Fatih. Ben e,
Taha sen Üsküdar'da oturduğun için mi merak ettin? Ha, o orada oturduğu için merak ettin.
Bir, tabii Eyüp de var.
Üsküdar'da çok kuvvetli bir, e, evet, Eyüp Sultan da merak eder.
Eyüp Sultan da.
Fatih'te mesela Mahir Polat'ı, e, Fatih halkının nasıl bir e, yani teveccüh gösterip göstermeyeceğini çok merak ediyorum. Üsküdar'daki aday da benim e, bayıldığım e, bir isim uzaktan, yani tanışıklığım yok ama.
Ha. Bu arada Fatih'te de mesela yanlış aday tercih edildiği, geçen seçimde aday gösterilen ismin seç- e, olmasının daha iyi olacağı yönünde bazı şeyler vardı.
Yani bence bazı adaylar var ki e, çok e, hani e, çok, çok bambaşka bir yerde duran bir aday. E, Mahir Polat da benim İstanbul Belediyesi'nde çok sıkı takip ettiğim e, biriydi. E, ben hani çok e, başarılı bir isim buluyorum onu. O yüzden de Fatih'i de çok merak ediyorum, tıpkı Üsküdar gibi.
Tabii yani işte e, zaten şöyle mesela biz Üsküdar'ı da Beyoğlu da öyleydi değil mi? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Fatih, Eyüp de
Tabii.
Evet.
öyleydi. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha çok oy aldığı
Sancaktepe öyleydi. Üsküdar,
Evet.
yerlerdi ki
Sancaktepe.
Beyoğlu da
aslında burası AK Parti seçmeninin değil mi daha ağırlıkta olduğu yerlerde.
evet.
Dolayısıyla gerçekten verecekleri sonuç Gerçekten önemli.
Çok Beyoğlu'nda da çok e, büyük araştırmalar yapıldı gerçekten.
Evet.
Çok böyle e, işte e, İnan Güney isminde e, karar kırıldı. İşte Can Selçuki vardı. E, orada iki kişi de kaldı söyleniyordu ama e, İnan Güney de uzun yıllardır Beyoğlu'nda çalışan e, bir isim olduğu için e, tercih ettiklerini söylediler.
Evet, evet.
Anketlerde de çok e, yüksek oranda çıktığını duyduk.
Bakalım.
Bakalım.